Evet arkadaşlar, bu videomuzun hediyesi USPS Oje. Kırmızı oje. Neyse. Ben İskelet. Bugün zaten kasadan çıktı. Neyse. Katılmak için abi. Yorumlar bir şeyler yapın hadi. Bay bay. Cümleten selamın aleyküm arkadaşlar. Bugün Case Hack'tayız. Biliyorsunuz dünkü muhabbeti. Ha, bu arada her şeyden önce şeyi göstereyim abi. Bunu göstermem gerçek ve zorunlu. Şuraya uygulaya basıyorsunuz abi Türk gücüne gidip. Sonra F5 bastığınız zaman size bakiye veriyor bedava. Okey. Bir de yatırım bonusu veriyor %20. Neyse. Bunlar yeni mi lan? Aa. Yeni kasa gelmiş lan 1 dolarlık. Bakalım mı? Ne var? Şey değil mi? İyi ya. Gelin girek amına koyayım. Oha, ses ne kadar düşük. Yok ya, siktir. Şimdi beyler. Bugün demo bakiyemiz var. Okey. Ama makarayı size söylüyorum. Demo bakiyeyi katlamamız lazım. Şimdi diyeceksiniz neden amına koyayım? Demo bakiyeyi katlamamız lazım. Çünkü sizlere 5000 dolarlık bana bir şey verdiler. Hediye balansı verdiler. Hediye bakiyesi verdiler. Sizlere siteden şey açabileceğim. Hediye açabileceğim. Yani çekiliş değil, hediye, anladınız. O yüzden katlamam lazım. O yüzden tryhard oynayacağız abi. Hardcore oynayacağız. Anladınız mı? O yüzden katlamaya çalışacağız. O yüzden full farm abi. Bu arada yakında ha. Görüyorum arada şeyi görüyorum. Royal'i görüyorum. Katlamamız lazım beyler ya. Şöyle sağlam bir kar bıraksa hemen gidip şey yapacağım. Şurası var ya. Silah değiştirme yeri. <clears throat> Oradan size ya bir de şey aklımda. 100 dolarlık itemler mi çekeyim? Yoksa 130-140 dolarlık bıçaklar mı çekeyim? Şimdi şöyle. Eğer 100 dolarlık itemler istiyorsanız 50 tane yapabiliyorum. Hadi güzel bir şey. Bayonet. Okey. Katladık. Devam abi. Tryhard oynayacağız bugün. Tryhard. İşte dediğim gibi eğer 100 dolarlık item isterseniz bıçak olmayacak. Çünkü 100 dolara bıçak yok. Daha oğlum geliyordu lan. Neyse. 100 dolara bıçak yok abi. İlla bıçak olsun diyorsanız 50 kişiye yapamam. Hani 40 kişiye yaparım. 35 kişiye falan yaparım. Anladınız mı? Ama yok illa 150 tane olsun diyorsanız 100 dolarlık itemler buluruz. Sıkıntı yok. Yani en kötü ben biraz eklerim üstüne. Problem yok yani.
Level atladık. Aa, level ödüllerini almadık. Gelin alalım. Seviye atlama ödüllerini al. Kaç tane? Oy. <laughs> Gecenin amına koyduk paranın. Açalım. Oy. Okey. Açalım. Güzel. Açalım. Anlamı. Açalım. Okey. Açalım. Anlamı. Açalım. Okey. Açalım. Okey. Açalım. Nice. Açalım. Nice. Açalım. Anlamı. Açalım. Okey. Bak bu duruyor hala. Bu da duruyor. Ha, bunları bilerek bırakmıştım. Doğru. Bak böyle şey yapabiliriz. Yavaş yavaş bırakabiliriz. Şimdi şunu sat. Şunu sat. Bunlar 100 dolar değil çünkü. Şunu da sat. Bu da 100 dolar değil. Bunu da sat. Şunu da sat. Şunu sat. Bunlar önemsiz zaten ya. Bunları sat abi. Sat. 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 Okey. İki tane bıçağımız var burada. İkisi toplam kaç ediyor? 200 300 mü ediyor? 300 civarı ediyor. Aynen. Devam. Farma devam. Bak bıçak kasasından açabiliriz aslında ya. Oradan direkt bıçak farmlayabilirim. Ha bir de şöyle düşünün. Bakın. Geldim şuraya. Gir artık. Bak şuna girdim. Gördünüz mü? Ayıktınız mı durumu? Ben buradan istediğim bıçağı da dönüştürebilirim bunu. Bakın 100 dolara bir şey bulayım. Bak 100 dolara bunlar var. En düşük bıçak şu var. Oğlum bunun fiyatı mı artmış? Bak bu var. Eldiven olarak. Bıçak olarak ne var güzel? Navaja vermek istemiyorum. Şunu da vermeyeyim. Abi baksana bir şey yok ki ya. Vajina var. Bir de anal plak var. Başka bir şey yok. Baksanıza yani. Bunları da vermek istemiyorum yani şahsen. En azından bir God Knife olsun. Bak Survival Knife veririm mesela 131 dolar. Ama bu şekilde de şey yapamıyoruz. Anladınız mı? Hani bunu yaparsak da 50 kişi yapamıyoruz. Düşüneceğim ya nasıl yapacağım diye. Yani herkesin fikri aynı ama. Herkesin fikri şu. Hani çok olsun, herkes şansını denesin. O yüzden öyle yapmayı düşünüyorum da bakalım ya. Geceleri kullanırdım. Hevesi kaçar da benden gider mi diye. Madem bozacaktın neden düzelttin beni? Hadi lan. Katlamam lazım. Şimdi 3000 üzerine çıkaralım. Bak full farmlayacağım. Hiç şey yapmayacağım. Şımarmayacağım. Keşke geçen o bir ton bakiyeyi bok etmeseydik ya. Ne bileyim amına koyayım. Adamlar bana yeni haber veriyor. Ya en kötü gideriz şey isteriz ya. Demo bakiye isteriz. Ya adamlar iletişim çok şey olduğu için, yavaş olduğu için. Adamlara bir mesaj atıyorsun abi. Menajer sana 3-4 günde dönüyor. Hani diğer sitelerde bu kadar şey değil. Şunu biraz diyelim gelin. Şuradan biraz bakiye toplamaya çalışalım. Marketplace diyelim. 2 milyon diyor.
Bak şundan açabiliyoruz. Gelin açalım bir tane neyse artık. Sadece bıçak mı varmış? Kalsın güzel. Başka ne açabiliyorum? 2 milyon daha var. Bir tane daha açalım gel. Yok yetmiyor. 600 bin var. Şundan açalım bir tane. Tamam, bir tane daha bir şey hallettik. Ne geldi? Sat abi. 200 bin kaldı. Siklet onu. Güzel güzel. Geceleri düşünürdüm, kuşkulanırdım. Devam abi. Veya bence bıçak deneyelim ya. Hem daha ucuz hem de içine zaten bıçak geliyor amına koyayım. Değil mi? Ama buradan katlayamayabiliyoruz. Değil mi? Öyle bir sıkıntı var. Aynen aynen. Önemli olan katlamak. Önemli olan para kazanmak. Şunu katlamak en azından. Bıçak gelmesi önemli değil ki. Zaten parayla alabiliyoruz o silah değiştirme yerinden. Önemli olan katlamamız lazım şu an. Bu parayı katlamamız lazım beyler. Makara o yani. Başka bir makara yok. Sat abi devam. Hani bugüne kadar en çok buradan katladığımız için de buradan açıyorum. Belki de yanlış yapıyorumdur. Hani siteyi benden daha çok bilenler illa ki vardır. Çünkü ben sizinle başladım bu siteye. Öncesinde daha hiç oynamamıştım. Ah yakındı lan. Öncesinde daha hiç oynamadım ben bunu. Beraber oynadık yani. Ne kadar oynadıysak. Çok lazım ya. Çok item lazım beyler. 5000 dolar lazım zaten şey için. Sizin hediyeler için. Onu çıkarmam lazım. Şu an 3 tane bıçağımız hazır. Yani 300 dolarlık yani orası 600 dolar vardır bu arada. Aynen. Yok 600 yoktur. 550 dolarlık falan item var şu an. Kaldı 4500 dolar. Ah yakındı lan. Vermen lazım şu an. Çok yedin. Ah güzel bir şey. Gayet bayonet. Alright. 3000 dolar oldu. Güzel. Tamam. Çok sikmeden bir tane daha vermesi lazım şu anda mesela. Bak şu 75 dolar al bir tane daha ver. 103 bin dolarla anlaşalım. Hemen bir tane daha vermesi lazım şu anda mesela. Ah yakındı lan. Çok yemeden bir tane daha vermeli. Ah yakındı lan. Ver bir tane daha lan. Ama bu sefer Huntsman falan ver ya. En azından bir Huntsman verse 3-4 tane bıçak çıkacak amına koyayım. Devam. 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 Ah. Soldakini gördünüz değil mi? Devam. Çok yedin lan. 100 dolar yedi. Ah. Ananın. Ver artık. Çok yeme lan. Çok yedi. Devam. Çok yiyor. Çok yiyor şu an. Çok yiyor beyler. Bayağı yiyor amına koyayım ya. Umarım Glock vermez. Gerçi Glock da iyi de. Çok vermesi lazım. Ah yakındı lan. Şu an var ya yemin ederim sizin için katlamaya çalışıyorum.
Aa, oğlum. Şaka mı kanka? Yok yavaşlayalım. 3'te sikti. 2'de deneyelim. Satmayı unuttuk. Neyse. Yok. Sat abi. Sat abi. Yok sikiyor kanka bura. Hardcore sikiyor hem de. Ne denesek ya? Katlamamız lazım şu anda. Farm Knife deneyelim biraz. Yapacak bir şey yok. Bakalım buraya ödeyecek mi? Burasının ara ödemesi çok kötü. Baksanıza 43 cent falan diyor. Öncekinde en azından şey vardı amına koyayım. Ara ödeme vardı. Bunda da yok. Ben de tam kumar işlemleri kullanıyorum amına koyayım. Ah. Hadi son bir tane royal at, kapatacağım videoyu lan. Ya buranın royalini de amına sikeyim kanka. Verecek 100 dolar gitemem amına koyayım. Slap de vermiyor ki. Gidecek ana plak atacak yine amına koyayım. O da atarsa. Çok siktik ya bakiyeyi. Çok siktik beyler. Ne yapalım? Boombox mu açalım? Boombox ödüyordu bak. Nerede Boombox? Bu %10 kasası nerede? Bak yeni gelmiş bu. 4 dolar. Bu da yeni. Boombox nerede kanka? Ben kör bir insan mıyım yoksa? %50 raise. %50 ihtimalle Royal atıyor yani. Nerede kanka bu amına koyayım? Boombox nerede kanka? Savage, HL TV, Bunny Hop, Juice. Juice buradaysa Boombox da buradadır. Bak yeri değişmiş. Şurada bir yerdeydi. Yeri değişmiş kanka. 9 dolar mıydı lan bu? Alright. Okey tamam. 18 verdik. Başını aldık. 18 verdik. Gelecek buraya. Ver artık. Royal at. Çok kötü. Eğer. Zınk. Oğlum ne oluyor? Vermesi lazım ya. %1 ihtimalle. Onda 1 pardon. İyi bir şey atması lazım. Yok ya. Çok kötü beyler. Ya üst üste çok atması lazım. Yok. Kurtarmaz bu. Kurtarmaz. Baksanıza. Kere ödemedi amına koyayım. 3 oldu. Bravo. Sağlam bir şey atması lazım. Yok ya. Bu box ödemiyor kanka. Kesinlikle ödemiyor bana. Ne yapacağız ya? Kapatalım videoyu. Sonraki videolarda ya sizden taktik almaya falan çalışayım. Ya şurası hiç ödemedi kanka. Uzun süre ödemedi. Sonra bıçak ödemedi falan. O çok canımı sıktı. Kapatacağım. 2 tane daha açayım. 2. 1. Hadi son dakika golü. 0. Hadi bir son dakika golü lan. Bir Huntsman amına koyayım. Kurtarır bak. Bakiye hafif kurtarır. Bir Huntsman. Son dakika golü hadi. 5. 4. 3.
2 1 0. Siktir git. Siktir git ya kanka. Neyse videoyu kapatalım arkadaşlar ya. Bu siktirsin gitsin kanka ya. Daha açmayacağım kanka bu. Bu kısım daha asla açmayacağım. Ya vermiyor ki kanka. Siktir git ya. Neyse. Videoyu kapatalım arkadaşlar. Elmasımız falan da birlikte hafif. Bunlara bakarız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.